Hayırlı sabahlar. Güneşin doğuşunu izliyoruz. Yeni bir gün doğuyor. Karşımızda bir bülbül ağaçların arasında ara ara ötüyor.
Kuşlar cıvıldaşıyor. Yeni bir gün doğuyor. Yeni bir güne merhaba. Azim ile ilgili birkaç söz okuyacağım. İlk olarak iki bin yılında iki bin Güzel Söz isimli bir kitabı okuyorum. Azim. Dünyanın en güçlü adamı tek başına ayakta durabilen kişidir. Dünyanın en güçlü adamı tek başına ayakta durabilen kişidir. Başkalarının desteği olmadan tek başına ayakta durabilen kişi dünyanın en güçlü adamıdır diyor. Kendi kendine yeten, kendi ihtiyaçlarını kendi görebilen, tek başına ayakta durabilen kişi dünyanın en güçlü adamıdır. Evet, bu ses bülbül sesi. Bir başka düşünür demiş ki, yapabilirler çünkü yapabileceklerini düşünüyorlar. Yapabilirler çünkü yapabileceklerini düşünüyorlar.
İnsanoğlu yapamam, edemem der bazen. Bir şeyi yapmak için bir işi, bir sanatı, herhangi bir işi yapmak için önce yapabileceğine inanmak, düşünmek, hayal etmek gerekiyor. Hepimiz kendi çapımızda bir şeyler yapabiliriz. Hepimiz kendi çapımızda bir şeyler yapabiliriz. Her insanın bir kabiliyeti var. Her insanın kendine özgü bir kabiliyeti, bir gücü var. Hiç kimse kabiliyetsiz değil. Önemli olan sevdiği işi bulup sevdiği işe yönelmesi, sevdiği işi yapması, işini severek yapması. Efendim, hayat şartları sevdiğim işi yapamıyorum diyorsa insan, meslek sahibi oldum, sevdiğim iş değil. İki şık var. Ya ömür boyu mutsuz olacak ya da o işi yapmaya mecbursa o işi sevmeye çalışacak. Sevmeden yapılan iş mutsuzluktan başka bir şey değil. Şu dünyaya mutsuz olmaya gelmedik. Güzel görüp güzel düşünen, hayatından lezzet alan, mutlu olan, tebessüm edebilen, Her şeye rağmen, her zorluğa rağmen tebessüm edebilen, her zorluğun bir imtihan olduğunu bilen, Rabbini bilen, kendini bilen insan, kendini bilen Rabbini bilir. Hayal kurabilen insan, hayallerine doğru yürüyebilen insan. İnsandaki azmi kırmamak lazım. Azim, yeneceklerine inananlar yenerler demiş bir düşünür. Yeneceklerine inananlar yenerler. Yapacaklarına inananlar yaparlar. Her şey inanmakla başlıyor. Hayal kurmak, inanmak, sonra adım atmak. Adım, ilk adım çok önemli. İlk düğme çok önemli. İlk düğmeyi yanlış iliklersen bütün düğmeler yanlış oluyor. İlk düğmeyi doğru iliklemek, düşünerek hareket etmek, düşünerek konuşmak, plan, proje dahilinde hareket etmek ve her adımını tartarak, cesaretle atmak, azim ve kararlılık. Azmeden insanın elinden her iş gelir. Tabii kabiliyet de göz önünde bulundurmak lazım. Hiç bilmediğin bir konuya, o konuyu iyice araştırmadan, hiç bilmediğin bir işe, o işin inceliklerini iyice araştırmadan girmemek lazım. Azim, azim dedik. Dünyanın en güçlü adamı kimdir? Diyor ki, dünyanın en güçlü adamı tek başına ayakta durabilendir. Tek başına ayakta durabiliyorsan dünyanın en güçlü adamısın.
Atalarından başka övüne, övünecek bir şey olmayan adam patatese benzer. Çünkü kendine ait olan biricik varlığı toprağın altındadır. Atalarına, atalarından başka övünecek şeyi olmayan adam. Atalarından başka övünecek şeyi olmayan adam patatese benzer, demiş bir düşünür. Çünkü kendine ait olan biricik varlığı toprağın altındadır. Baba. İnsan babasına borçlu olduğu saygıyı ancak baba olduğu zaman anlar. Bir düşünür. Karşıda ağaçların arasında güneş doğuyor. Bilmiyorum telefona ne kadar yansıyor güzelliği ama. Peki. Daha açacağım. Allah'a emanet olun. Tekrar açacağım.